Technopat'tan herkese merhaba, benim İnçtak. Bugün Samsung Galaxy S yirmi üçe yakından bakacağız. Size özelliklerinden bahsedeceğim. Çünkü bu telefonu yaklaşık bir bir buçuk aydır kullanıyorum ve neden kullanmak istedim ve neden bu telefonun incelemesini yapmak istediğimi videomuz içerisinde sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Samsung'un iki farklı lansman dönemi var artık. Eğer amiral gemisi akıllı telefonlarından konuşuyorsak bunlardan birincisi Şubat-Mart aylarında oluyor ve S serisinin yeni modelleri duyuruluyor. Diğer lansman, önemli lansman dönemi ise Fold ve Flip'lerin duyurulduğu katlanabilir akıllı telefonların çıkışının yapıldığı Ağustos-Eylül ayları. Şimdi S serisinde önemli noktalardan biri, özellikle son birkaç yıldır baktığımızda Samsung S serisinde ultra modeller çok çok yüksek özellikler sunarken bunların aşırı kırpılmış versiyonlarının işte S yirmi iki gibi, S yirmi bir gibi akıllı telefonlarda kullanıldığını görüyorduk. Ama S yirmi üç ve S yirmi üç Plus'a baktığımızda ve Ultra ile karşılaştırdığımızda artık Ultra'nın genel olarak Note telefonların yerini aldığını görürken S yirmi üç ve S yirmi üç Plus'ın özellik bakımından Ultra'nın pek de aşağısında kalmadığını görüyoruz. Temel farklar genel olarak malzeme kalitesi, işlemci gibi şeyler değil, kamera oluyor veya telefonda tabii ki bir S Pen kullanımı oluyor. S yirmi üçü bu yüzden kullanmak istiyordum çünkü ultra akıllı telefonların ülkemizde ulaşılabilirliği gitgide azalırken yeni bir Android akıllı telefon ve Android amiral gemisi satın almak isteyenler için S yirmi üç güzel bir pozisyon oluşturuyor. Hem portatif yapısıyla, çünkü herkes çok geniş ekranlar istemiyor. Bazı insanlar tek eliyle rahat rahat akıllı telefon kullanmak istiyor ve halen altı nokta bir inç seviyelerinde olan S yirmi üç gibi akıllı telefonlar bu tarzda istekleri olan tüketiciler için önemli bir seçenek noktası. Peki ben S yirmi üç ile olan bu bir, bir buçuk aylık deneyimimde nasıl bir sonuç aldım ve bu telefon hakkında ne düşünüyorum? Öncelikle bu akıllı telefon gerçek bir amiral gemisi. Kırpılmış özellikleri olan S serisi olarak oraya konulmuş bir akıllı telefon değil. Ve bence ekranı ufak bir akıllı telefon tercih etmek isteyenler için de iyi bir seçenek oluşturuyor. Ekranının en büyük farkı Ultra ile karşılaştırdığımızda çözünürlüğü tabii ki. Bu akıllı telefon bin seksen p çözünürlüğe sahip. Aslında tam piksel sayısını verirsek bin seksene iki bin üç yüz kırk piksele sahip. Panel dinamik AMOLED iki X ve yüz yirmi hertz adaptif yenileme hızını destekliyor. Adaptif yenileme hızının önemini daha önce pek çok akıllı telefon incelemesinde anlattım. Kısaca yeniden değineyim. Normalde bir akıllı telefonun adaptif hızının olması şu açıdan önemli. Akıllı telefonda o an gösterilen, ekranda gösterilen şeylere göre bir yenileme hızı belirleniyor. Yani siz bir web sitesindeyken, sosyal medyadayken, kaydırma yaparken veya bir video oyunundayken farklı yenileme hızları görüyorsunuz. Samsung'un hatırlarsanız S yirmi Ultra'sında yüz yirmi hertzlik tazeleme hızı kullanılıyordu ama orada kullanılan adaptif bir yenileme hızı olmadığı için S yirmi Ultra devasa bir bataryaya sahip olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde pili tüketiyordu. İşte bu adaptifin iyice geliştirilmesi ve Dinamik AMOLED iki X ile beraber artık iyice rayına oturmasıyla Samsung akıllı telefonlarda ekranın hızlı olmasının batarya olan yükü iyice azaltılmış durumda ki zaten pil testlerinden bahsettiğimde buna detaylı bir şekilde değineceğiz. Ekranın hemen arkasına alacağım pil testini çünkü bu önemli noktalardan biri. Ekranın bir diğer önemli özelliği ise H D R on Plus desteğinin olması, bin iki yüz nitlik parlaklığa erişebiliyor olması ve en yüksekte yani otomatik parlaklıkta bin yedi yüz elli nite ulaşabiliyor olması. Bu da gün ışığındayken bu akıllı telefonu kullandığınızda otomatik parlaklık sayesinde ekrandaki görüntülerin halen canlı, halen gayet okunabilir olması anlamına geliyor. Son olarak ekranın üzerindeki cam ve arka camsa Corning Gorilla Glass Victus iki ile korunuyor. Bu da önemli noktalardan biri. Çerçeveler alüminyum. Samsung'un amiral gemisi akıllı telefonlarında biz zaten yıllardır alüminyum çerçeve görüyoruz. Son derece şık ve kendi çizgisini oluşturmaya çalışan bir telefon görüyoruz S yirmi üçte. Bundan önceki tasarım anlayışında burada kameralarda bir çıkıntı oluşturuyordu çerçeve. Ben bunu daha çok seviyordum. Özellikle S yirmi bir serisindeki modelleri daha çok seviyordum tasarım anlamında ama bu da tabii ki tercih etmek isteyenler için son derece güzel görünen, sade görünen bir akıllı telefon. Şimdi ekrandan sonra direkt bataryaya geçeceğim çünkü bu akıllı telefonda en çok merak ettiğim noktalardan biri pili bir gün gidiyor mu? Çünkü her ne kadar bu akıllı telefonlarda her geçen yıl işlemci nanometreleri düşse de pil verimliliği artsa da sonuçta o bataryanın toplam kapasitesi telefonun kullanım ömrünü direkt olarak etkiliyor. Şimdi bu akıllı telefonun bataryası da düşük değil zaten. üç bin dokuz yüz miliamper saatlik bir batarya var ve işlemci Snapdragon sekiz Gen iki dört nanometrelik bir işlemci, verimlilik anlamında oldukça iddialı bir işlemci. Dinamik AMOLED iki X ve bu verimli tazeleme hızı, verimli ekran bir araya geldiğinde P C Mark'ın Work üç sıfır batarya testinde on dört saat kırk yedi dakika gibi inanılmaz bir sonuç aldım. Bu neden önemli? Çünkü S yirmi üç gibi akıllı telefonlarda genelde ekran açık süresiyle bir altı saat yedi saati gördüğünüzde kendinizi şanslı sayarsınız ama burada sürenin iki yüz kandelada neredeyse on beş saate çıkıyor olması önemli. iki yüz kandelada bize test programının önerdiği parlaklık ayarı. Otomatik parlaklıktan akıllı telefonu çıkartıp iki yüz kandelaya çekiyoruz ve bu şekilde testi uyguluyoruz veya yüzde yüz parlaklıkta uyguluyoruz ama yüzde yüz parlaklık diğer akıllı telefonlarla olan karşılaştırılabilirliği düşürdüğünden burada iki yüz kandela önemli. Siz de hem P C Mark tarafından hem de bizim daha önceki yapmış olduğumuz akıllı telefon incelemelerinde bunun karşılaştırmasını direkt olarak görebilirsiniz. Bize neredeyse on beş saatlik bir test sonucu vermesi Galaxy S yirmi üç açısından son derece sevindirici bir gelişme ama bir yandan da şu geliyor aklıma. Şimdi ben geçtiğimiz yıl Samsung Galaxy S yirmi iki Ultra'yı incelerken telefonun performansının pek de içerisindeki işlemciyi yansıtmadığından bahsetmiştim. Ardından biliyorsunuz ki bu Game Service olayı patlak verdi ve Samsung'un Galaxy S yirmi iki Ultra'nın içerisindeki işlemcinin özellikle yüksek işlem kapasitesi gerektiren uygulamalarda sınırlandığını görmüştük. Peki nerede sınırlanmıyordu? Antutu çalıştırdığınızda, Geekbench çalıştırdığınızda, P C Mark'ta performans testi veya üç D Mark'ta performans testleri yaptığınızda işlemci bütün kilitleri kaldırıyordu ama siz bir gerçek zamanlı oyun oynamak istediğinizde böyle bir sorun ortaya çıkıyordu. Ardından Game Service tarafından yapılan optimizasyonlarla bunun giderildiği söylendi ama benim dediğim gibi hem S yirmi üç Ultra tarafında onu da Berkan inceledi. YouTube kartlarından incelemesine bakabilirsiniz. Hem de S yirmi üç özelinde gerçek zamanlı bir testte nasıl bir sonuç alacağımı çok merak ediyordum. Çünkü yine sentetik testlere baktığımızda sonuçlar son derece güzel görünüyor. Ama ben Genshin Impact oynadığımda, yani bir video oyununu altmış F P S'e zorlayarak oynadığımda yine o istediğim performansı alamadım. Çünkü Snapdragon sekiz Gen iki kesinlikle bu oyunu çok iyi kaldırabilecek bir işlemci. Şimdi bu telefonun performansı direkt kötü demiyorum. Gerçekten bir amiral gemisi akıllı telefon performansı veriyor. Ama benim Snapdragon sekiz Gen ikiden beklediğim performansı halen vermiyor. O açıdan ufak bir hayal kırıklığı yaşadım. Ama genel olarak günümüzde en çok oynanan video oyunlarına veya günümüzde en çok kullanılan uygulamalara baktığımızda Galaxy S yirmi üçün iyi bir performans verdiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Ama çekincelerim halen devam ediyor. Kameraya geçtiğimizde ise burada tabii ki işler birazcık değişiyor. Çünkü farklı modellere göre farklı kamera dizilimleri ve farklı kamera özellikleri görüyoruz. Şimdi baz model olan S yirmi üçe baktığımızda elli megapiksel ana kameramız var ve f bir nokta sekizlik diyafram var bu kameranın. on megapiksellik yetmiş milimetre telefoto kameramız var. f iki nokta dörtlük diyaframı var. Telefoto kamera genel olarak portre modunda kullanmanızı önerdiğim kamera. Onun dışında bir de on iki megapiksellik f iki nokta iki diyaframlı ultra geniş açılı kameramız var. Aynı zamanda bu ultra geniş açılı kamera süper steady yani süper sabit modu da destekliyor. elli megapiksellik ana kamera ve on megapiksellik telefoto kamerada O I S desteği bulunurken ultra geniş açılı kamera dijital sabitleme kullanıyor. Zaten süper steady dediğimiz yani süper sabit modunda olayı bu. Kamera tarafında yıllardır Samsung kendini çok geliştiriyor. Her yeni modeliyle beraber ister baz modeller olsun ister ultra seviyesi akıllı telefonlar olsun S serisinde çok iyi kamera özellikleri görüyoruz. Samsung Galaxy S yirmi üçte kesinlikle bu noktada bir istisna değil. Eğer kamera tarafında Ultra'ya göre ne kaybederim diye düşünüyorsanız bence eğer bir profesyonel değilseniz, bir fotoğrafçı değilsiniz, aradaki büyük farkları görmeyeceksiniz zaten. Evet, bazı bariz özellikleri tabii ki bu akıllı telefonda kullanamıyorsunuz. Mesela S yirmi üç Ultra'nın ultra geniş açılı kamerasına baktığımızda orada kullanılan otomatik odak sayesinde bu kamerayı aynı zamanda bir makro kamera olarak da kullanabiliyor. Hatta videolar çekebiliyorsunuz. Böyle önemli bir özellik var. E bunun dışında Samsung'un çok uzun zamandır üzerine durduğu ve reklamını yaptığı periskop bir telefoto kamera üzerinden çok uzaktaki nesneleri çok net bir şekilde gösterebilme, yüksek seviyede optik ve dijital yakınlaştırmayı sağlayabilme gibi özellikleri yok bu akıllı telefonun tabii ki. Ama Dediğim gibi bir amiral gemisi akıllı telefon aldığınızda bu akıllı telefondan gün ışığında, oda ışığında ve gece modunda çok iyi fotoğraf çekmesini beklersiniz. Samsung Galaxy S yirmi üç bunu size sağlayabiliyor. Ultra geniş açılı kamerada çok iyi manzara fotoğrafları ve manzara videoları çekmek isterseniz bu akıllı telefonun kamerası size bunu net bir şekilde sağlıyor. Video çekerken özellikle dört K altmış F P S önemli bir belirleyici özellik artık amiral gemisi akıllı telefonlarda. Bu modu kullanırken iyi videolar çekmek istiyoruz. Çünkü sosyal medyada veya atıyorum YouTube üzerine bir video yapmak istediğinizde veya bir anı oluşturmak istediğinizde aktüel olan bu çekimlerde yüksek kalite ve yüksek akıcılık görmek istiyorsanız yine Samsung Galaxy S yirmi üç sizlere bunu sağlıyor. Hatta isterseniz opsiyonel olarak ana kamera üzerinden sekiz K'da otuz F P S'e kadar yine video çekebiliyorsunuz ama ben halen akıllı telefonların sekiz K performanslarını çok beğenmiyorum. S yirmi üç de bunlardan biri. Bu akıllı telefonda kesinlikle iyi video çekmek istiyorsanız dört K'da otuz F P S veya daha akıcı, daha aktüel görünmesini istiyorsanız yine dört K'da altmış F P S'i tercih edebilirsiniz. Ön tarafta ise yine on iki megapiksellik f iki nokta iki diyaframlı bir kamera bulunuyor. Yine ön kamerada da otomatik odak bulunuyor. Portre modunda da video çekerken de son derece başarılı. Özellikle ön kamerada selfie çekerken, sosyal medya için video çekerken veya bir dijital görüşme yaparken, karşıyla görüşürken ekrandaki görüntünüz gayet iyi bir şekilde karşıya gidiyor. Sonuç olarak ben Samsung Galaxy S yirmi üçü ekran tarafında çok beğendim. Tasarımı tabii kişiden kişiye değişebilir. Bu tarz sade bir tasarım herkesin hoşuna gitmeyebilir veya sizin aradığınız şey olabilir. Samsung'un bu noktada pek çok farklı akıllı telefonu, pek çok farklı serisi olduğundan burada tercih hakkı zaten size tanınmış bir şey. Ekranı çok beğendim. Zaten Samsung ekran konusunda şu anda sektörde standart belirleyen üreticilerden biri. S yirmi üç de bu noktada bir istisna değil. Bataryası bu tarzda akıllı telefonlarda başta da belirttiğim gibi insanların en büyük çekincelerinden biri oluyor. Çünkü bir günü bile bazen çıkartamayabiliyor bu akıllı telefonlar. Ama o konuda başarılı bir akıllı telefon olmuş. Sadece performans tarafında o beklediğim Snapdragon sekiz Gen iki performansını bu akıllı telefonda alamadım. Gerçek zamanlı yapmış olduğum uygulamalardaki testlerde bunu göremedim. Sadece bunu eklemek isterim. Onun dışında Samsung S yirmi üç Ultra şu anda gerçekten çok yüksek fiyatlı bir akıllı telefon ve bir yeni nesil amiral gemisi akıllı telefon satın almak istediğinizde ister istemez ilk olarak baz modellere bakıyorsunuz ve bu baz modeller özelinde konuştuğumuzda Samsung Galaxy S yirmi üç gerçekten iyi bir akıllı telefon olmuş. Peki sizin S yirmi üç hakkında görüşleriniz nedir? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.